Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mektepci kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber kimyanın sembolik dilini öğreneceğiz. Öyleyse hiç vakit kaybetmeyelim ve hemen videomuza başlayalım. Öncelikle ilk olarak madde kavramından başlayalım. Madde dediğimiz şey aslında insanların beş duyu organından en az bir tanesiyle algılayabildiği ve bunun yanında da atomlardan oluşan şeylerdir aslında. Örneğin e, yazdığımız bir kağıdı bunu örnek olarak verebiliriz veya yine bir kalemi örnek olarak verebiliriz. Veya aynı şekilde sadece katı maddeleri değil sıvı veya gaz maddeleri de örnek olarak verebiliriz. Örneğin günlük hayatımızda gördüğümüz ve çokça içtiğimiz suyu örnek olarak verebiliriz veya havayı örnek olarak verebiliriz. İşte bu tarz e, aslında insanların beş duyu organıyla algılayabildiği şeylere de bizler madde adını veriyoruz. Ve maddeleri de daha iyi anlamak için saf madde ve karışım olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Aslında bu videomuzda karışıma çok fazla değinmeyeceğiz. Yani çok fazla detayını incelemeyeceğiz. O yüzden şu an sadece saf maddeye bakalım. Saf madde dediğimiz maddelerde element ve bileşik olmak üzere ikiye ayrılırlar. O zaman hemen element kavramıyla başlayalım. Demin aslında maddenin tanımını yapmıştık ve temel olarak atomlardan oluştuğunu söylemiştik. Element dediğimiz madde türü de aslında tek tip atomlardan oluşur. Örneğin e, sadece içerisinde bir element bulunur. Yani tek tip atom bulunur. Şöyle düşünelim. Bizler e, gökkuşağı için ne diyoruz? Gökkuşağında her renk vardır, değil mi? Ama sadece pembeyi düşünecek olursak veya sadece sarıyı düşünecek olursak içerisinde sadece sarı renk vardır. İşte elementi bu tek renklere benzetelim. Yani element dediğimiz şey ya sadece sarı olmak zorunda ya da sadece pembe olmak zorunda veya sadece farklı e, mavi, yeşil gibi renkler olmak zorunda. İşte bu tarz maddelere bizler element adını veriyoruz. Şimdi elementlerin sahip olduğu bazı özellikleri örnekler üzerinden anlatalım. İlk olarak elementler saf ve homojendir. Zaten saf maddelerin bir ayrımıydı element ve bileşik. Element bu yüzden de saf bir maddedir ve homojen maddelerdir. Yani homojen dediğimiz şey nedir? Örneğin bir çorbayı örnek olarak verelim. Bu çorbaya baktığımız zaman pürüzsüz bir yapı görüyoruz. Yani her maddenin, örneğin çorbanın içerisinde farklı farklı maddeler katıyoruz ve baktığımızda aslında bu çorbanın içerisindeki farklı maddelerin eşit olarak her yöne yayıldığını görüyoruz. Ancak bir pilav için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Örneğin bir pilava baktığımızda bazı yerlerde farklı pirinçlerin veya bazı yerde daha az pirincin bulunduğunu görüyoruz.
İşte çorbaya benzettiğimiz bu maddelere bizler element adını veriyoruz. Çünkü homojen maddelerdir. Hemen örneğimize bakalım. Örneğin bir kabın içerisinde kum ve talaş eklediğimizi düşünelim. Tekrardan bunun içerisine su ekliyoruz. Su ekleyince de ne olmuş oluyor? Talaşlar suyun yüzeyine çıkmış oluyor. Kum taneleri de suyun dibine çökmüş oluyor. Peki baktığımızda biz bu yapı için homojen diyebilir miyiz? Tabii ki de diyemeyiz. Veya saf diyebilir miyiz? Onu da diyemeyiz. Çünkü baktığımız zaman birden fazla maddenin bulunduğunu görüyorum. Yani hem talaş var, hem su var, hem de kum var. Birden fazla madde var. Halbuki elementler için ne demiştik? Elementler tek renklerdi. Yani ya sarı olacaktı ya yeşil olacaktı. Ama baktığımızda burada her renkten olduğunu görebiliyoruz. Demek ki bu saf bir madde değil. Homojen peki neden değil? Homojenin de çorbayı örnek olarak vermiştik. Her yöne eşit dağılıyorlardı. Şimdi ben bundan bir örnek topladım diyelim. Ben şurayı örnek alırsam sadece su ve kum bulun, su ve kum bulunduğunu görüyorum. Ama burayı örnek olarak alırsam burada da bu sefer sadece suyun ve talaşın bulunduğunu görüyorum. Yani neresinden örnek alırsam alayım her yerde farklı bir maddeyle karşılaşıyorum. Halbuki homojen bir madde olabilmesi için ben bu maddenin neresinden örnek alırsam alayım her yerde aynı olması lazımdı. Demek ki bu maddemiz ne saf bir madde ne de homojen bir madde. Ama örneğin bir altına bakalım. Yani altın bir elementtir. Peki elementin özelliğini gösteriyor mu? Peki altın saf bir madde mi? Evet, altın saf bir madde. Bakın sadece altın atomları var içinde. Peki altın homojen bir madde mi? Evet, homojen bir madde. Ben bu altının neresinde örnek olarak alırsam alayım her yerde sadece altın atomlarına rastlayacağım. Demek ki altın bir elementtir. Elementler fiziksel veya kimyasal yöntemlerle kendilerinden daha basit maddelere ayrıştırılamazlar. Örneğin deminki talaş, kum ve su örneğine bakalım. Talaş, kum ve su örneği bir element değil bir karışım örneğiydi. Peki bakalım burada talaşlar vardı, suyun yüzeyine çıkmışlardı ve suyun dibine de kum taneleri çökmüştü. Ben bunu ayırmak istersem peki nasıl ayırırım? Örneğin içerisindeki suyu buharlaştırabilirim. Alttan bu maddeye bir ısı veririm. Isı verince de ne olmuş olur? Buradaki sular buharlaşmış olur ve elimde sadece kumlar ve talaşlar kalır. Demek ki bu maddeyi ben daha basit bir maddeye ayrıştırabildim mi? Evet, ayrıştırabildim. Ama örneğin bir altında ben bunu yapamam. Çünkü altın sadece altın atomlarından meydana geldiği için ben onu ne kadar parçalarsam parçalayayım, ne kadar küçük maddeler elde etmeye çalışırsam çalışayım, her zaman elimde sadece altın atomu kalacaktır.
Kendi özelliğini gösteren en küçük yapı birimi atomdur. Örneğin buradan bir demir elementine bakacak olursak, bir demir elementi bu şekilde büyük bir yapıdayken de bu demir elementi manyetiktir, yani mıknatıs çekebilir. Aynı şekilde bu demir elementinin sadece atomlarına mıknatıs tuttuğumuzda da yine manyetik olduğunu görebiliriz. Yani bir elementin aslında kendi özelliğini gösterebilmesi için, örneğin demir manyetik bir maddedir. Demirin bu özelliği gösterebilmesi için sadece çok büyük, benim gözümde görebileceğim büyüklükte olmasına gerek yoktur. Demirin kendi atomları da, yani çok küçük maddeleri bile yine manyetiklik özelliğini gösterebilir. Aynı koşullardayken ayırt edici özellikleri, yani erime noktaları, kaynama noktaları ve öz kütleleri sabittir. Yani aslında elementleri biz birbirinden şu şekilde ayıracağız. Örneğin diyeceğiz ki bize bir kaynama noktası verilmiştir. Peki sizce bu hangi elementtir diyeceğiz. Tabii şu anki seviye için değil de ilerleyen zamanlarda. Örneğin bize bir seviye verilecek ve diyeceğiz ki biz, aa bu gümüş maddesidir çünkü işte şu şu derecede kaynamıştır veya şu derecede erimiştir diyebileceğiz. Çünkü bu aslında elementlerin, bunların hepsi elementlerin ayırt edici bir özelliğidir. Elementlerin sahip olduğu ayırt edici özellikler elementlerin şekline göre de değişmiyor. Örneğin bakır elementi bir maden halindeyken de bin seksen beş derecede kaynıyor veya bakır elementiyle içerisinde sadece bakırın olduğu bir çaydanlık yapıldığında da bu çaydanlık yine bin seksen beş derecede kaynıyor diyebiliriz. Metaller, ametaller, yarı metaller ve soy gazlar olarak elementleri sınıflandırıyoruz. Peki bu sınıflandırma nerede bulunuyor? Tabii ki de periyodik tabloda bulunuyor. Burada görmüş olduğumuz gibi ametalleri yeşil renkle görüyoruz, metalleri kırmızıyla görüyoruz, yarı metalleri sarıyla ve soy gazları da mavi renkle görüyoruz. Atomik ve moleküler halde bulunabilir. Atomik dediğimiz şey aslında atomların bu şekilde sıralanmış halidir. Moleküler dediğimizde iki atomun birbirine yapışık halde bulunduğu hallerdir veya ikiden fazla bile olabilirler. Atomik de aslında her atom kendi başına, tek başına bir sıra olur gibi düşünebiliriz. Molekülerde ise bu atomların arkadaşlarını görüyoruz. Yani arkadaşlarıyla beraber bir yolda yürüyorlar. İşte buna da atomik ve moleküler ayrımı diyoruz. İletişim kolaylığının sağlanması için elementleri sembollerle ifade ediyoruz. Çünkü örneğin şöyle bir şey söyleyelim. Türkçe'de altın altın sözcüğüyle ifade edilir. İngilizce'de ise biz altına gold diyoruz. Şöyle düşünelim. Farklı bir ülkeye seyahate gittiğimizde biz altın dediğimizde İngiliz bir insan hiçbir şey anlamıyor. Veya aynı şekilde bir İngiliz de bize bazen gold dediğinde biz de bir şey anlamayabiliriz. Çünkü diller her yerde farklı olduğu için altının da aslında okunuşu her ülkede farklı olabilir. Ancak Bunlara sembol getirdiğimiz zaman, yani örneğin altına A U dediğimiz zaman şöyle bir şey oluyor ki bilim insanları nereye giderse gitsin, yani Türkiye'de de A U dediğimizde altın anlaşılır. İngiltere'ye gittiğimizde de yine A U dediğimizde A U nedir? Altının sembolüdür. Yani aslında tüm e, ülkeler arasındaki ortak bir dil gibidir. Yine dediğimiz gibi her şekilde bizler altın elementini anlıyoruz. Peki bu semboller neye göre belirleniyor? Öncelikle semboller belirlenirken elementlerin ilk harfleri kullanılıyor. Ancak sembolü aynı olan, yani baş harfleri aynı olan iki tane element varsa o zaman ikinci harfleri de kullanılabiliyor. Örneğin bizler H sembolünü hidrojenyum kelimesinden alıyoruz. H nedir? Hidrojen demektir. İşte Latince adı hidrojenyum olduğu için de buradaki ilk harfi yani H'yi sembol olarak kullanmışız. Ancak bakacak olursak helyumun da Latince adının ilk harfi H'dir. Onu da helyum diye okuyoruz. İlk harfi H olduğu için helyuma özel ne yapmışız? İkinci harfini de sembol olarak kullanmışız. Veya aynı şekilde kükürt içinde sülfüryum kelimesinin baş harfinin S olduğunu görebiliriz. İşte oradaki S'yi sembol olarak kullanmışız. Yine aynı şekilde kalayın da Latince adı stannum'dur. Stannum'un da aslında yine baş harfleri aynı olduğu için buradaki S ve N kelimelerinin sembol olarak kullanıldığını görebiliriz. Şimdi de bileşikler ile devam edelim. Birden fazla element atomu içeren maddelere de bizler bileşik adını veriyoruz. Örneğin yine su, e, su maddesini örnek olarak verebiliriz. Su maddesi hem helyumdan oluşmuştur. İçerisinde iki tane helyum elementi bulunmaktadır. Ki zaten e, helyum elementini bizler H harfiyle gösteriyorduk ve bir elementti. Aynı şekilde yine oksijen vardır içeriğinde. Oksijenden de bir tane bulunmaktadır. Bu iki elementin de birleşmesiyle ortaya H iki O adını verdiğimiz su maddesi yani su bileşiği çıkmaktadır. Bileşikler kendilerini oluşturan elementlerin özelliklerini göstermezler. Örneğin yine sudan örnek verelim. Hidrojen yani H harfiyle gösterdiğimiz element yakı, e, yanıcı bir maddedir. Aynı şekilde yine oksijen de bu sefer yakıcı bir maddedir. Ancak hidrojenin veya oksijenin birleşmesiyle de ortaya H iki O adını verdiğimiz su çıkmıştır ve su da hidrojen ve oksijenin aksine söndürücü bir sıvıdır. Bileşiklerin diğer bir özelliği ise içeriğinde bulunan elementlerin oranlarının her zaman sabit olmasıdır. Örneğin su için yani H iki O için bizler yapısında toplamda iki tane H elementi vardır demiştik. Aynı zamanda da bir tane oksijen elementi bulunuyor demiştik. Demek ki H iki O'nun oranı neymiş? H iki O'nun oranı içerisinde iki tane H iyonunun bulunması, içerisinde bir tane de oksijen elementinin bulunmasıdır.
Bileşikler kimyasal formüllerle ifade edilir. Örneğin elementlerde e, bu semboller nasıldı? Elementler kimyasal olarak sembollerle ifade ediliyordu. Yani hidrojeni göstermek için H harfini kullanıyorduk. Oksijen için O harfini kullanıyorduk ve e, kükürt için de S harfini kullanıyorduk. Ancak bileşikleri aynı elementlerde olduğu gibi sadece bir harfle değil formüllerle ifade ediyoruz. Örneğin H iki O ifadesini kullanıyoruz veya N H üç ifadesini kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Bugün sizlerle beraber elementlerin ve bileşiklerin nasıl sembolik olarak ifade edildiğini öğrendik. Öncelikle bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bizlere destek olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.